Evet, herkese hayırlı işler. Motorlarımız Yuki 250 cc Cross. Bunların ikisi de sıfır bayiden çıktı geldi. Bu motorları aldığınızda, yeni aldığınızda, sıfır aldığınızda bazı yapılması gerekenler oluyor. Kısa bir bilgilendirme videosu yapacağım. Bunlarda fabrikasyon bazı hatalar demeyelim de eksikler oluyor. Montaj hataları. Özellikle şu radyatörlerin buralarından sular kaçırıyor. Şu kelepçeleri fazla sıkılıp bu hortumlar yırtılabiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Karbüratör ayarları yapılması gerekiyor. Motorlar yürümüyor. Egzab ayarlarının yapılması gerekiyor. Yine motorlar üst devirlerde boğulma yapıyor. Karbüratörlerin memeleri değişmesi gerekiyor. Ön lastiği bu şekilde. Çok enduro uygun değil. Arka lastiği de yine aynı desende geliyor. Arka lastik değişirse güzel olur. Zincir ayarları yapılması gerekiyor. Egzozun çıkışları açılması gerekiyor. Egzoza kelepçe atılması gerekiyor. Antifrizlerinin kontrol edilmesi, motor yağlarının kontrol edilmesi gerekiyor. Yani bunları aldığınızda sıfırdan biz bunları yaptık. Baştan sona tekrardan bir elden geçmesi gerekiyor ki hani daha gittiğiniz zaman yolda kalmamanız için. Herkese hayırlı işler.